Kesişim B'yi boş küme alabiliriz. Herhangi bir elemanlı alabiliriz, iki elemanlı, üç elemanlı, dört elemanlı alabiliriz. Bunu dikkate alarak şimdi soruyu çözeceğim. Şöyle ki A kesişim B'yi boş küme alacak olursam A ve B kümelerinin neler olabileceğine, kaçar, kaçar elemanlı olabileceğine bakıyorum. A sıfır elemanlı, B dört elemanlı, A bir, B üç elemanlı, A iki, B iki elemanlı, A üç, B bir elemanlı, A dört, B sıfır elemanlı olabilir. Peki bu aslında bize neyi gösterir? Bu aslında bize şunu gösterir. Burada dört elemanlı bir kümenin sanki alt kümeleri gibi düşünülebilir bu. Dolayısıyla iki üzeri dörtten on altı durum burada vardır. A kesişim B'yi boş küme alırsam ki bu dördün birli kombinasyonu kadardır aslında. A'nın yerine gelebilecek dört tane eleman olduğu için A'ya sıfır, böyle bir durumda B'ye üç tane kalıyor. A'ya bir verebilirsem B'ye iki, A'ya iki verirsem B'ye bir, A'ya üç verirsem B'ye sıfır geliyor. Buradaki de yine üç elemanlı bir kümenin sanki alt kümeleri gibi düşünülebilir. Bu da iki üzeri üç ama dört tane durumdan dolayı olduğu için çarpı dört, yani şuradaki o dördün birlisini buraya alırsam dört, sekiz, otuz iki olabilir. Yine, yine A B'yi iki tane bu elemanı dördün ikili kombinasyon olarak düşünebilirim. Dolayısıyla geri kalan iki elemanı A ve B'ye yerleştireceğim. Nasıl yerleştiririm? sıfıra iki, bire bir, ikiye sıfır şeklinde yerleştirebilirim. Bu iki elemanlı bir kümenin alt kümesi iki üzeri iki demektir. dördün ikili kombinasyonuyla çarparsam tekrar neticede karşıma çıkan gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yirmi dört durum vardır. Yine bir sonraki durum olan üç tane eleman olarak alsaydım kesişim kümesini, yani dördün üçlü kombinasyonu arasından böyle üç tane seçebilirim. Geri kalan bir elemanı sıfır tanesini A'ya, bir tanesini B'ye veya bir tanesini A'ya, sıfır tanesini B'ye, yani bir elemanlı bir kümenin alt kümeleri gibi düşünülebilir. Çarpı yanında da dördün üçlüsünü alırsam iki dörtten sekiz tane de burada olur. A kesişim B'yi dört elemanlı olacak alırsam burada dördün dörtlü kombinasyonu gibi düşünülür ki bir tane durumdur zaten. A'ya sıfır, B'ye de sıfır alırsam böyle bir durumda bu bir durumdur. E, yan taraftaki dördün dörtlüsü de bir olduğu için çarpımları bir tanedir. Şunların toplamı bana seksen biri verir.
O zaman alacak.